burada bir araya geldik ve mesai arkadaşlarımızla birlikte de geniş katılımlı bir toplantıyı gerçekleştirdik. Hep söylüyoruz depremin ilk anından itibaren tüm Türkiye el ele gönül gönüle vererek Türkiye tek yürek diyerek çalışma başlatılmış ve bu anlayışta da depremin ilk anından itibaren çalışmalarımızı yürütmekteyiz ve son ana kadar da vatandaşlarımızı sağlam güvenli konutlarına yerleştirene kadar bu anlayışla çalışmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Tabii iyileştirme aşamasında ve sonrasında yapılması gereken iki özel dönem olduğunu görüyoruz ve bu anlamda da bugün yapmış olduğumuz işçilerde de iki dönem içerisinde e, belirli çalışma gruplarında Görev dağılımlarını bugün itibariyle AFAD Başkanlığımız bünyesinde TÜBİTAK'la birlikte tüm hocalarımızı da içine aldığı süreçte çalışmalarımızı gruplara göre belirleyerek yürüteceğiz. Ee, şu an halihazırda bini aşkın hocamız da sahada gerek hasar tespitte gerek fay durumunun tespitinde gerekse e, buradaki sıvılaşma zemin problemlerine ilişkin tespitlere ilişkin çalışıyoruz TÜBİTAK bünyesinde çalıştığımız hocalarımız var. Bakanlığımız bünyesinde çalıştığımız hocalarımız var. Yine AFAD bünyesinde çalıştığımız hocalarımız var ve bu hocalarımıza ilave eden e, iyileştirme sürecine yönelik mevcut yerleşim alanları ve yerleşim alanlarının dışındaki rezerv alanlara ilişkin e, tüm etütlerimizi oluşturacağımız çalışma grupları ile birlikte sahadaki e, arkadaşlarımızla birlikte e, yapıyor olacağız. Bu grupları bugün itibariyle oluşturup yeni hocalarımızı, yeni ekiplerimizi de çalışma gruplarımıza ilave edeceğiz. Tabi burada iki özel dönem var diye ifade etmiştim. Biri iyileştirme süreci, diğeri de yeniden yapım süreci. İnşallah bu süreci de belirlediğimiz çalışma grupları ile birlikte hassas bir şekilde yürütüyor olacağız. Bu noktada hasar tespitlerimizi hızlıca tamamlamamız gerekiyor şu an 7350 personelimizle 11 ilimizde her ilçelerimizde hasar tespit süreçlerini büyük bir titizlikle yürütüyoruz ve deprem bölgesindeki illerimizde şu ana kadar 4 milyon bağımsız bölümden oluşan 1 milyon 40 bin, bin binayı inceledik ve 130 bin binada 430 bin bağımsız bölümü yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğunun tespitini yaptık. Ben ee, tüm illerimizdeki hasar tespit sayılarını tek tek vermek istiyorum. Gaziantep'te 37 bin bağımsız bölümden oluşan 16 bin bina, Kahramanmaraş'ta 91 bin bağımsız bölümden oluşan 25 bin bina, Malatya'da 67 bin bağımsız birimden oluşan 19 bin bina, Hatay'da 143 bin bağımsız birimden oluşan 37 bin bina, Adıyaman'da 50 bin bağımsız birimden oluşan 17 bin bina, Kilis'te 2.100 bağımsız bölümden oluşan 1.400 bina, Elazığ'da 5.800 bağımsız birimden oluşan 1.300 bina, Adana'mızda 1.775 bağımsız birimden oluşan 113 bina, Osmanlı'yda 14.000 bin bağımsız birimden oluşan 4.300 bina, Şanlıurfa'da 3.900 bağımsız bölümden oluşan 775 bina ve Diyarbakır'ımızda da 9000 bağımsız bölümden oluşan 1300 binayı ekık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olarak tespitimizi yaptık. Ve bu çerçevede çalışmalarımızı yürütüyoruz. Şu an Türkiye geneli itibariyle %70'i hasar tespitte bulmuş durumdayız. İnşallah önümüzdeki birkaç gün içerisinde hasar tespitlerimizi tamamlayacağız. Tabi bugün bilim insanlarımızla yaptığımız istişareler bizim için çok kıymetli. Hocalarımızın önerilerini, fikirlerini aldık ve bu doğrultuda da yeni yapılacak çalışmalarda yapılacak adımları, atılacak adımları, yapılacak çalışmaları hep birlikte istişare ettik. Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak konutlarımızın tabi bilimsel normlara ve yeni teknolojilere uygunluğunu, burada kullanılması gereken en yüksek seviyede sağlamak adına bir araya geldik ve hocalarımızı dinledik. Tabii hocalarımız da bölüm itibariyle baktığınızda Türkiye'nin en saygın bu noktada en yetkin hocaları, jeofizik alanında, jeoteknik alanında, jeoloji alanında, zemin alanında, bina yapı statiği anlamında en yetkin hocalarımız ki burada bundan sonraki süreçte de yapılacak yeni deprem yönetmeliği dahil AFAD başkanlığımızla Deprem yönetmeliğinde bir eksiklik var mı? Bu eksiklik varsa eğer buna ilişkin ne yapmalıyız? E, tabii ki bu yaşadığımız iki büyük depremde e, yapılacak adımlar, e, yapılacak projelerin e, detayları, zeminleri, e, harita, kadastro ile ilgili işte altı buçuk varan e, bir kaymadan söz söz ediyoruz ve burada da deprem kadastrosu dediğimiz uygulamaların <laughs> yapılması, kentsel tasarım projelerinin bölgenin dokusuna demografik yapısına kültürel ihtiyaçlarına uygun bir şekilde yapılmasına yönelik her türlü e, e, istişareyi burada yaptık ve e, burada da bundan sonraki süreçte oluşturduğumuz çalışma gruplarıyla birlikte hocalarımızla bir e, çalışmayı daha da hızlı hale getirecek onların fikirlerini önerilerini yine vatandaşlarımızın fikirleri e, burada e, şehrin e, tüm bileşenlerinin Yerel yönetimlerinin, sanayicisinin, turizmcisinin, çiftçisinin tüm vatandaşlarımızı içine alır bir planlamayla 50 yıllık bir planı ortaya koymaya gayret göstereceğiz. <laughs> Tabii ülkemiz jeolojik konumu bu manada tektonik ve morfolojik yapısı ve iklim özellikleri nedeniyle doğal kökenli olayların sık gözlendiği bir konumda yer almaktadır maalesef. E, yüzlerce yıllık yerleşim düzenimiz ve yapılaşma alışkanlıklarımız da bu olayla e, birlikte işte afete dönüşmesinde önemli rol oynamaktadır. E, bu anlamda bu bölgenin yeniden inşa ve ihya sürecinde e, şehirlerimizi bilimsel, e, hızlı ve güçlü bilimin ışığında, sanatın ışığında, kültürün ışığında yeniden inşası için bu çalışmaları yürüteceğiz ve şu temel başlıklar ve hedefler üzerinde çalışmalarımızı yürütüyor olacağız. Bir, yeni yerleşime açılacak alanlarda deprem, heyelan, taşkın, kaya düşmesi ve diğer afet risklerinin e, yine ne olacağı öngörüsüyle e, hareket edecek bir çalışma grubumuz olacak ve burada yeni yerleşim alanlarında mevcut yerleşimde ne yapmamız gerektiğini de bu çalışma grubuyla birlikte projelendirerek yürüteceğiz. İkincisi Yine yeni yerleşim yeri seçiminde yıkılan ve ağır hasar gören e, binalarımızdaki mevcut alanların e, morfolojik, jeolojik, jeofizik ve jeoteknik e, e, arazi kullanımını ve bunun bu noktadaki afet risk durumunu e, inceliyor olacağız. Üçüncü grubumuz dirençli şehirler için ihtiyaç duyulan planlama ve tasarım e, süreçlerini yürütüyor olacak. E, dördüncüsü ise bu zeminlerde mikro bölgeleme yapmak. Bu mikro bölgeleme ile birlikte ayrıntılı jeolojik etütleri inceleyecek yapmış olduğumuz raporları gerek yerinde giderek bakmak gerekse rapor üzerindeki değerlendirmeleri yapmak suretiyle yürüteceğiz ve beşincisi de e, eski yerleşim alanları. Tabii bu eski yerleşim alanları bizim e, cumhuriyetimizin kurulduğu, kültürümüzün olduğu buradaki ecdadımızın <laughs> bize emanet olarak bıraktığı tarihi eserlerin içinde yer aldığı yerler. Dolayısıyla buradaki yapılaşmayı da hassas bir şekilde yürüteceğiz. Buradaki fay hattını birebir yerine bir işleyeceğiz. Buradaki zemin kalitesini yine yerinde etütleri yapmak suretiyle incelemiş olacağız ve ardından da buradaki şehrin ihtiyaçlarını içerir bir master plan yapacağız. Vatandaşlarımızı mağdur etmeden gerek imar transferi gerek trampa yöntemiyle de vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini emniyet altına almış olacağız. Altıncısı ise bilimsel anlamda önceliğimiz sağlam zemin ve doğru teknik. Burada hocalarımızla da bu konuda hemfikiriz. Bunun için e, seferberlik anlayışıyla tüm üniversitelerimizde mühendislerimizle mimarlarımızla birlikte yöresel dokuyu koruyacak ve e, yatay mimari anlayışını da yaşatacak e, bir e, çerçevede süreci yürüteceğiz ve baktığınızda da şehrin karşısına geçip bu konutlara baktığımızda da iyi ki yapmışız. Ne güzel oldu diyeceğimiz, yaşayan insanlarımızın burada her türlü ihtiyaçlarını gidereceği anlayışla olacak. Sosyal donatılarıyla, parklarıyla, oyun alanlarıyla, yeşil alanlarıyla birlikte bu planlamayı yapacağız. Yine deprem döneminde çok gündeme gelen bir konu, yapı statiği açısından baktığımızda da radya temel üzerine tünel kalıp sistemiyle inşa edeceğiz ki hocalarımız da bu noktada deprem bölgesinde e, bu yapı statiği yapı e, statiği açısından da hem e, 1 milyon 180 bin konutumuzun e, buradaki davranışı hepsinin dimdik ayakta olması e, sebebiyle de hızlı olması. Tabi e, burada önceliğimiz vatandaşlarımızı bir an önce evlerine kavuşturabilmek adına bu sistemle inşamızı gerçekleştireceğiz. E, dokuzuncusu yapılaşmayı e, zeminde sıvılaşmanın olmadığı yerlerde yapmak. Ee, önceliğimiz fay hattını uzun, uzak mesafede yapmak ee, eğer bir zorunluluğumuz varsa da burada da her türlü emniyeti tedbiri hocalarımızla da e, bunları istişare ettik. Ee, almak suretiyle e, bu belki işte Antakya merkezde, e, Hatay'da, işte Kahramanmaraş'ta belki Adıyaman merkezde bu durumla karşılaşabiliriz ki burada da her türlü tedbiri alacağız fay hattından yaklaşma mesafelerini sınırlarını koyacağız, buraları yeşil alanlar yapacağız. Yine e, depremde vatandaşlarımızın e, bu acıları bir daha yaşamaması adına e, bu süreçte depremi her an yaşayacağımızı e, bilerek hareket edeceğimiz e, burada farkındalığı hep birlikte yaşayacağımız e, buradaki şehitlerimizi vatandaşlarımızı anacağımız alanlar, sosyal alanları da yine burada yapacağız. Dokuzuncu ise. Yerinde ya da şehir merkezinde yapacağımız e, konutları da zemin kalitesine ve fay hatlarına olan mesafesine ve şehrin demografik yapısını kaybetmeyeceğiz. Hatay'ımız 7'den 70'e e, tüm e, kültürlerin yaşandığı, burada e, Lazıyla, Kürdüyle, Çerkeziyle tüm vatandaşlarımızın yaşadığı, uyum içerisinde yaşadığı e, anlayışı yine yeni tasarımımıza koyacağız ve burada bir bütünlük içerisinde vatandaşlarımız inşallah yaşaya olacak. Ve önümüzdeki iki ay içerisinde tüm bu planlamalarla birlikte Adana'da 2500, Adıyaman'da 25882, Diyarbakır'da 6000, Gaziantep'te 15 18544, Hatay'da 40426, Kahramanmaraş'ta 45067, Kilis'te 250, Malatya'da 47770, Osmaniye'de 9550, Şanlıurfa'da 3000, Elazığ'da 3750 konut olmak üzere toplamda 200 bin konutumuzu TOKİ Başkanlığımız koordinasyonunda gerek TOKİ'mizle, gerek Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüzle, gerek Emlak Konut Genel Müdürlüğümüzle birlikte yapımına başlıyor olacağız. Ve inşallah söz verdiğimiz gibi bir yıl içerisinde konutlarımızı vatandaşlarımıza teslim ediyor olacağız. Ben bugün buraya gelen Yaklaşık 4-5 saattir buradayız. Hocalarımıza detaylı bir şekilde istişare ettik. Tüm hocalarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Aynı motivasyonla birlikte hocalarımızla oluşturacağımız gruplarla çalışacağımızı da buradan milletimize ifade ediyor. Tekrar tüm milletimize başsağlığı dileklerimi iletiyorum.